Abilerim herkese günaydınlar, merhabalar. Hemen bir kadro çıkartalım. Başlayalım. İnşallah beğenirsiniz. Teker teker çıkartalım kuşlarımızı. Bir tane miski. Bir. Bir tane arka tepe mavi. İki. Ya kümes al, al, alçak göstermiyor kuşlar kendilerini. İki. O miski de boş değil. İki. Bakın göreceksiniz. Üç. Taklasını gördünüz. Dört. Güzel bir dişi. Ballı dişi. Bak bu da oyunlu abiler. Bu da oyunlu. Bakın. Burada vuracak var. Dört. Güzel bir mavi. Sinekli mavi. Beş. Taklasını gördünüz. Güzel bir mavi. Dişiye benzer. Kuşumuz. Altı. Arka tepe mavi. Yedi. Oyunlu abi, o da oyunlu. Yedi. Güzel bir beyaz. Makine. Sekiz. Kümes alçak kalıyor. Böyle tavanlarda gezer abi. Sekiz. <coughs> Güzel bir ballı. Dokuz. Bugün yordu kuşlar yine beni ya. Çoğusu oyunlu bunların. Göstermiyorlar. Dokuz. On. Açık bir dumanlı. Çok güzel dişi sabuni. Parlak. On bir. Kaç tane? on bir tane mi ya? Ben mi yanlış saydım? üç, altı, dokuz, on, on bir. Aynen. on bir. Buraya bir tane daha kuş atalım. Ha bak şimdi taklasını gösterdim. Abi ne diyorsak o ya. Yalan söylemiyoruz ya.
Şurada güzel bir Nuhidi var. Dişiye benzer. Bu da oyunlu. Bu da iyi oyunlu abiler. Bu da iyi oyunlu. Bu da iyi oyunlu. Vur lan. Senin kalıbına ben. Abi on iki tane kuş var burada. on iki tane kuş var. Kuşlar güzel, sağlıklı. Çoğusu oyunlu abiler kuşların. Kuşların çoğusu oyunlu. Kaçla çarpalım bunları? Kaçla çarpalım siz söyleyin. Makine makine kuşlar abiler bakın. Mavi fena. Bunu dışarıda bastıramazsınız. Arka tepe öyle. Bakın. Ballıya bakın, ballıya. Ballıya. Şov var, şov. Gördünüz mü? Şov. Gördünüz mü? Abi ben ne diyorsam ama bak takla atmadı, şimdi göster taklasını. Bu da iyi oyunlu. Bu da iyi oyunlu. İneklik yapıyor şu anda. Bu da oyunlu abiler. Hepsi oyunlu kuşlar. Bunları kaçla çarpalım biliyor musunuz? Bunları üç yüzle çarpalım. on iki tane kuş var. üç altı yüz, üç buçuk lira para, inanın para değil. Ya zaten içeride o beyazın en kötü takımı beş yüz lira bin liradan gidiyor abiler. Beyazın en kötüsü kelle başı beş yüz liradan bin liradan gidiyor. Bir de böyle oyunlu moyunlu bulmak zor yani. Mesela ya işte kafas, kafanıza yatıyorsa alın, yatmıyorsa almayın abiler ya, ne yapayım. Görüşürüz, Allah'a emanet olun. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Herkes Allah'a emanet olsun.